Volkan Konak şu anda Kıbrıs'ta konserdeyiz. Sahnede düştü herhalde. Ya kalp krizi geçiriyor. İlk defa sahnesinde böyle gördüm onu. Çok mutsuz ve cansızdı. Volkan Konak'ın sahnesindeyiz. Sahnede düştü kendisi. Şu an müdahale yapılıyor sağlıkçılar tarafından. Ambulans şu anda çağırdık. 112'yi aradık, geliyor. Sağlıkçılar şu anda başında. Şu anda Volkan Konak'a kalp masajı yapılıyor. Durumu iyi değil. Sahnede şu anda kalp krizi geçirdi sanırım. Tam olarak bilmiyorum. Kalp masajı yapılıyor şu anda. Volkan Konak'a şu anda kalp masajı yapılıyor. Durumu iyi değil.
Ben şimdi hanımın çoluğun çocuğu canı çıkarıyor.
Ya gerçekten çok üzüldüm ya. Volkan Konak'ı çok seviyordum. Hayranıydım kendisini. Ambulans çağırdılar şu anda. Kalp masajı yapılıyor. İnşallah Allah sağlık sıhhat verir bu Ramazan bayramının hürmetine.